Nesine.com'dan herkese merhabalar. Euro 2020 uzun vadeli tahminleri videosuyla karşınızdayım. Öncelikli olarak iki hatırlatma yapmak istiyorum. Bu videoda Avrupa Şampiyonası'nın genel uzun vadeli bahisleriyle karşınızda olacağım. Gruptan kim çıkar, kim lider olur, grup sonuncusu kim olur tahminleri Nesine TV yorumcuları grup değerlendirme videosunda bu karşılaşmaları, bu bahisleri değerlendirmişti. Nesine TV YouTube sayfasında bu tahminleri bulabilirsiniz. İkinci hatırlatmam ise oranlarla ilgili olacak. Video hazırlanırken şu anda ekrana yansıyan oranlar tabii ki anlık değişkenlik gösterebilir. Bunları dikkate almanızı öneriyorum ve çeyrek final oynar bahisleriyle başlıyorum. Belçika, Fransa, İngiltere ve İtalya oranları hiç fena değil. Bu dört takımın da çeyrek final oynayacağını düşünüyorum. Yüksek oranla çeyrek final oynar bahislerinde ise Macaristan'ı görüyorum. Sürpriz ihtimali olarak çeyrek final oynayacağını düşünüyorum. Ölüm grubundan çıkacağını tahmin ediyorum Macaristan'ın. Ve milli takımımız Türkiye'nin de kendi grubunu ikinci bitirip daha sonra son 16 turunu da geçip adını çeyrek finale yazdırır diye tahmin ediyorum. Yüksek oranıyla Türkiye çeyrek final oynar seçimi uzun vadeli bahislerde değerlendirilebilir. Yarı final oynar bahislerinde ise oran itibariyle değerli gördüğüm 3 takım var. Bunlar sırasıyla Fransa, İngiltere ve ev sahibi İtalya olacak. Oranları oldukça cazip. Yarı final oynar bahislerinde bence bu 3 takım değerlendirilebilir. Final oynar bahislerinde ise zaten biraz sonra finalin adı ne olur bahisinde de söyleyeceğim gibi iki tane tercihim olacak. Fransa final oynar, İngiltere final oynar. Tercihleri benim uzun vadeli Avrupa Şampiyonası uzun vadeli bölümünde değerlendirdiğim bahisler. Finalin adı ise biraz önce de söylediğim gibi bana göre İngiltere-Fransa. Euro 2020'de bence İngiltere-Fransa finalini seyredeceğiz. Ve şampiyon kim olur? Burada da tercihim İngiltere olacak. İngiltere-Fransa finali bekliyorum ve finalde de İngiltere'nin Fransa'yı mağlup edeceğini düşünüyorum. Bununla birlikte şampiyon hangi gruptan çıkar? Tabii ki benim tercihim İngiltere olduğu için şampiyon D grubundan çıkar bahisi değerlendirilebilir yüksek oranıyla. Ama bunun dışında da F grubu, ölüm grubu olarak adlandırılan F grubu da 2.32'lik oranıyla kuponlarda yer alabilir. Hatta Bu iki grubu da ayrı ayrı kuponlarda değerlendirebiliriz. F grubunda 3 tane şampiyonluk adayı var bana göre. D grubunda da bir tane şampiyonluk adayı var. Bu 4 takımdan bir tanesi şampiyon olduğu takdirde zarar etmeyeceğiniz bir kupon ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Ve Euro 2020'nin en çok sevilen bahislerinden olacağını düşündüğüm seçimime geliyorum. En çok gol atan takım turnuva boyunca. Burada da önerim finale kadar çıkmasını beklediğim Fransa olacak. Fransa'nın turnuva boyunca tüm takımlardan daha fazla gol atmasını bekliyorum. Burada ikinci tercih olarak da bana göre İngiltere kuponlarda yer alabilir. En çok gol atan takım bahisini konuştuk. Bir de en az gol atan takım bahisi uzun vadeli seçimlerinde mevcut. Ben burada favori gösterilen takımların dışında tahminlerde bulunacağım. 3 tane seçimim olacak. Yüksek oranlı 3 tane seçim önereceğim. Slovakya, İskoçya ve Galler. Oranları 8 ila 10 arasında değişiyor bu 3 takımın en az gol atan takım değerlendirmesindeki oranları. Hatta şöyle söyleyeyim, bu 3 takımın da gol atamadan grubu sonuncu bitirip elenme ihtimallerini yüksek görüyorum. Bunların arasında da ön plana çıkarttığım birinci takım Slovakya olacak. En az gol atan takım Slovakya öncelikli olarak kuponlara yazılabilir. Gol bahislerinden devam edelim. Turnuvanın gol kralı kim olur? Yaklaşık 5 sene sonra yeniden milli takıma seçilen Karim Benzema olacağını düşünüyorum. Yüksek oranıyla Benzema'nın bu turnuvada gol kralı olacağını tahmin ediyorum. Turnuvanın en değerli oyuncusunun ise Harry Kane olacağını düşünüyorum. İngiltere'nin turnuvayı şampiyon olarak bitireceğini düşündüğüm için forveti Harry Kane'in de turnuvanın en değerli oyuncusu olacağını düşünüyorum. Ama Dünya Kupası finallerinde, son iki Dünya Kupası finalinde şampiyon olan takımdan değil de finalistten en değerli oyuncu seçilmişti. En son turnuvada Modric, ondan önce Messi takımları mağlup olmasına rağmen Dünya Kupası'nda en değerli oyuncu seçilmişti. Burada da eğer öyle bir şey olursa Benzema yüksek oranıyla değerlendirilebilir gibime geliyor. Gol bahislerine devam ediyoruz. Ülkelerin en çok gol atan oyuncu bahislerine geçiyoruz. Sırasıyla Belçika gol kralının Lukaku olacağını düşünüyorum. Burada bir sürprize gitmedim. Lukaku dışında Belçika'dan gol kralı çıkacağını düşünmüyorum. Almanya'da biraz sürprize gittim. Şampiyonlar Ligi finalinde gol atan Havertz'in Almanya adına takımının en golcü ismi olacağını düşünüyorum. Yüksek oranıyla denenebilir. Hollanda'ya geçtiğimizde Hollanda'da da bir sürpriz düşünmüyorum. Favori gösterilen Memphis Depay'ın takımı adına fazla gol atmasını bekliyorum.
Fransa'da ise tabii ki turnuvanın sonuna kadar başarılı olacağını düşündüğüm Karim Benzema'nın takımı adına en fazla gol atan oyuncu olacağını tahmin ediyorum. Portekiz'e geçtiğimizde burada ön plana çıkan ve penaltıları da kullanan tabii ki Cristiano Ronaldo yazılabilir. Ama ben Manchester United'da efsane bir sezon geçiren Bruno Fernandes'in takımı adına bu turnuvada Cristiano Ronaldo'dan da fazla gol atmasını bekliyorum. Yüksek oranıyla kuponlara yazılabilir. Ve milli takımımıza geçelim. Milli takımımızda da sürpriz beklemiyorum açıkçası. Beklentiler Burak Yılmaz yönünde. Ben de Burak Yılmaz'ın milli takımımız adına turnuvada en fazla gol atan oyuncu olacağını tahmin ediyorum. İngiltere'ye geçtiğimizde İngiltere'de de yine sürpriz beklemiyorum. Turnuvanın da favorisi olan Harry Kane'in takımı adına en fazla gol atacağını tahmin ediyorum. İspanya'ya geçtiğimizde burada bir yüksek oran yakalayabiliriz. Villarreal'li Moreno'nun takımı adına en fazla gol atacak oyuncu olma ihtimali bana göre yüksek. İspanya'da zaten çok fazla ön plana çıkan bir oyuncu yok. Favori olarak Morata gösteriliyor ama Morata da keskin bir golcü değil bana göre. Burada bir Moreno denemesi yapılabilir. Ve İtalya. İtalya'da da tabii ki Belotti ve Immobile var ama ben biraz daha kanatlara gittim burada. Berardi'yi ön plana çıkardım. İtalya adına en fazla golü atan isim oyuncu Berardi olabilir. Euro 2020 uzun vadeli bahislerinde kim daha üstte bitirir oyunu da birçok takımın eşleşmesiyle Nesine.com uzun vadeli futbol sekmesinde mevcut. Ben burada ön plana çıkarttığım birkaç eşleşmeyi sizlerle paylaşacağım. Türkiye-İsviçre eşleşmesinde Türkiye'nin turnuvayı İsviçre'den daha önde, daha üstte bitirmesini bekliyorum. Oran oldukça güzel. Bunun dışında İspanya-Portekiz eşleşmesinde İspanya tarafındayım. İngiltere-İspanya eşleşmesinde İngiltere tarafındayım. İngiltere-Portekiz eşleşmesinde yine İngiltere tarafındayım ve İngiltere-Hollanda eşleşmesinde yine İngiltere tarafındayım. Oranlar genel itibariyle 1.50 civarında olduğu için ve İngiltere'nin de finale kadar gideceğini düşündüğüm için hem İspanya hem Portekiz hem de Hollanda karşısında kim daha üstte bitirir oyununda İngiltere tarafında olduğumu tekrar edeyim. Son olarak günlere göre gol sayısı oyunları da uzun vadeli sekmesinde Nesine.com'da mevcut. 12 Haziran, 13 Haziran, 14 Haziran ve 15 Haziran olarak ayrı ayrı toplam gol sayısına alt ya da üst olarak bahis oynanabiliyor. 12 Haziran'la başlayalım. 12 Haziran'da Galler İsviçre, Danimarka Finlandiya ve Belçika Rusya maçları var. Galler İsviçre maçı düşük skorlu geçebilir ama ben Danimarka Finlandiya ve Belçika Rusya maçlarının en az 4'er gole açık olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla burada yüksek orana gittim. Önerim 8.5 gol üstü olacak 12 Haziran'daki gol bahislerinde. 13 Haziran'da Avusturya Makedonya, Hollanda Ukrayna ve İngiltere Hırvatistan mücadeleleri oynanacak.
Bugün de 13 Haziran'da düşük skorlu maçlar beklediğim için önerim 7.5 gol altı oldu. 14 Haziran'a geçtiğimizde İskoçya, Çekya, Polonya, Slovakya ve İspanya, İsveç karşılaşmaları oynanacak. Burada da çok fazla gol beklemiyorum. Özellikle İskoçya, Çekya mücadelesinde, İspanya, İsveç mücadelesinde çok fazla gol beklemediğim için 7.5 gol altı önerisinde bulundum. 15 Haziran'da iki karşılaşma var. Macaristan Portekiz ve Fransa Almanya karşılaşmaları oynanacak. Hem Macaristan Portekiz hem de Fransa Almanya maçlarının 2.5 üstünün de üstünde skorlarla bitmesini beklediğim için iki maçın toplamında en az 7 gol bekliyorum. Yüksek oranıyla 6.5 gol üstünü önerdim 15 Haziran günü bahislerinde. Uzun vadeli seçimlerim bu kadardı. Herkese kuponlarında bol şans diliyorum. Hoşça kalın.